Bunlar iyi çıktı. Bunlar iyi gözükmüyor.
Sahaya topu atalım.
Oynatmamamız lazım. Hadi. Hadi abi bunu yapalım ha. Ben öncelikle e, takımımıza buradan sesleniyorum. Futbolcularımıza sesleniyorum. Yüreklerini ortaya koysunlar, savaşsınlar, mücadele versinler bu şehir için. Bu şehir gerçekten yıllardan beri özlediği üçüncü lige bu sene Allah'ın izniyle <clears throat> ulaşacak. Onlar sahada, biz tribünde doksan dakika mücadele vereceğiz. Allah'ın izniyle gülen taraf biz oluruz. Ereğli kamuoyunu buradan sesleniyorum. Yani siyasi partileri, siyasi partilerin e, ilçe başkanlarına sesleniyorum, derneklere sesleniyorum. E, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, zaten bunlara da seslendik. Bunlara da sesleniyorum. Nasıl e, hafta sonu buradan İstanbul'a nasıl gidiliyorsa on dakika buradan Ereğli buraya gelsinler. Şehrinin takımına doksan dakika <clears throat> e, destek versinler.
Ayakta.
Aynen. Ayakta destek versinler. İstanbul takım İstanbul takımlarına destek verdikleri kadar şu şehre, ekmek yedikleri şehre, nefes aldıkları şehre destek versinler.
Tezahürat. Ayakta.
Görüyoruz arkadaşları. Adam buraya geliyor, şu karşıya geçiyor, tamam mı? Orada oturuyor arkadaşım. Ama Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon oldu mu doksan dakika statta bağırıyor. Onlara nasıl bağırıyorsa gelsin buraya. Bizim içimize, Genç Ereğliler taraftar grubumuzun içine. Tamam, biz de beraber bağırsın. Biz hep aynı arkadaşlar. Hep aynı kişiler. Biz buradan Eflatun diyoruz. Adam buradan beyaz demeye çekiniyor. Bu hafta bu olmasın ya. Gelin doksan dakika beraber burada mücadele verelim. Onlar sahada, futbolcular sahada, biz tribünde. Rica ediyorum. Bu karşıki tribünden de rica ediyorum. Ne olur biz buradan bağırdığımız zaman ses verin bize. Bu hafta gelin birlik olalım ya. Her şeyi kenara bırakın. Her şeyi kenara bakın, bırakın. Bu hafta gelin şu tribünde hep beraber Ereğlili olaraktan beraber olalım ve doksan dakika, doksan dakika sonucunda da gülen taraf biz olalım. Yani sadece bu, burada bu taraf bağırmasın ya. Adam buraya geçiyor. Buradakiler böyle sessiz kalıyor. Rica ediyorum bu karşıda oturan arkadaşlarımızdan, abilerimizden, dostlarımızdan bize karşılık versinler. Nasıl İstanbul takımlarına destek veriyorlarsa bizlere de bu hafta şu Ereğli sporumuza destek versinler. Bu arma hepimizin. Ereğli'de yaşayan herkesin. Biz deplasmana gidiyoruz arkadaşlar. doksan dakika bize küfürler ediliyor. Şahsımıza ediliyor, yönetimimize ediliyor, topçularımıza ediliyor. Gelin ya gelin, siz de bu hafta gelin şu şehre sahip çıkın ya. Gelin hep beraber sahip çıkalım. Gelin hep beraber üçüncü lig, üçüncü lige çıkalım. Bırakın yani her şeyi bu hafta bırakın. Küskünlüğü, her şeyi bırakın. Siyaseti bırakın. Gelin hep birlikte beraber olalım bu hafta. Tribünleri dolduralım. Buradan Ereğli taraftarına seslenmek istiyorum.
Bu maçta Devrekli futbolcular sahada belki de bizi yenemeyebilir ama bize burada taşkınlık yaratabilirler.
Çirkeflik yaparlar.
Tribünlerdeki tribün tahrik edebilirler.
Tahrik edebilirler. Onlara kanmayacağız.
Tribünlerdeki
Biz takımımızı destekleyeceğiz arkadaşlar. Başka bir şey yok.
he, tribünlerdeki arkadaşlarıma, taraftarlara sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yabancı sahaya yabancı madde atılmasın. Biz buradan lig başladı başlayalı daha burada beraberlik dahi almadık. Şu stat'tan kimse çıkmadı.
Yani kolay kolay çıkmaz.
Hep üç puan aldık Allah'ın izniyle. Bu hafta da Allah'ın izniyle üç puan alacağız ama sahaya yabancı madde atmayalım. Rica ediyorum taraftarlarından. Bir de emniyetimizden rica ediyorum. Onlar bize yardımcı olsunlar. Biraz da böyle yani e, şampiyonluğa giden bir takımda biraz bize e, e, destek versinler. Yani o yüzden bu hafta tüm taraftarlarımıza, onlara da emniyet güçlerine de biz yardımcı olacağız yani burada. Hep beraber.
Tabii elimizden gelen oluyor zaten yani ama işte
He. Yani burada herhangi bir şeye mal vermeyelim. Ayrıca yönetimimize de gerçekten e, çok teşekkür ediyorum. Bize her bağlamda yardımcı oluyorlar. Yani yönetimin içinde birkaç e, birkaç isim var. Takıma gerçekten varını yoğunu harcıyorlar. Bu isimler e, ben burada telaffuz etmeyeceğim ama e, dört beş kişi var burada yani.
Evet.
E, ne zaman ben buraya gelsem, burada antrenmanları izlesem hep aynı arkadaşları görüyorum.
Katkı sağlıyor.
Yönetimin hep birlikte olalım. Yani sadece beş kişiden ibaret, e, yönetim beş kişiden ibaret değil. Yani e, herkes buraya gelsin. Artık yani e, ligin boyu kısaldı. Yani dört maçımız kaldı. Bu dört maçlardan en önemlisi bir tanesi Devrek, bir tanesi de Silivri. Yani diğer iki maç zaten Maltepe ile Beyköy, onlar deplasmanda. O yüzden e, ben yönetimimize buradan e, onların e, sizin vasıtasıyla, vasıtanızla çok çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakaları için.
Ee, ismim Murat Günel. Yaklaşık yani on iki yaştan beri, on iki yaştan beri sporun içindeyiz. İçinde ve dışındayız, yani yanındayız her zaman. Ee, genç arkadaşlara işte bir abilik yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tribünde olsun, yani gittiğimiz deplasmanlarda olsun. Onlar bizi seviyorlar. Biz de onların peşine ayrılmıyoruz. Yanlar her zaman her daim yanlarındayız. Manevi şekilde. Maddiyat bir tarafta kalsın, önemli değil. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz ama ciddi ve kritik dönemden geçiyoruz. Ereğli halkın bunun bilincinde olması lazım. Bizim şurada iki tane iki tane ciddi bir maçımız var. Biri Devrek, biri Silivri. Bu iki maçta lütfen herkes buraya gelsin. Yani o gün işini bıraksın, buraya gelsin. Yani bunun çıkışı yok yani. Son dönem işteyiz yani. Yani o sene bu sene dediğimiz var ya, o sene bu sene inşallah olacak. Biz inandık. Topçular da inansın, Ereğli halkı da inansın, Ereğli'nin esnafı da inansın. Şu takıma sahip çıkılsın ya. Çok değil ya şurada gelmek ya. Burada ücretsiz ya bu stada girmek ya. Ücretsiz ya, para da alınmıyor buradan.
Evet.
Ücretsiz yani onda yani bir saat burada eğlenecek. Stresini atacak. Takımına destek verecek. Yani bu sene çıktık çıktık. Bundan sonra zaten hayallerimiz Suya, suya yatıyor yani, anladın mı?
Yani doğrudur.
Devrek taraftarı bilmiyoruz gelir mi gelmez mi? Ama gelirlerse biz onlara yaptıkları gibi biz onlara karşılık vermeyeceğiz burada.
Yani onları kötü karşıladılar biz.
Biz orada nasıl yaptıklarını biz biliyoruz.
Bizi kötü karşıladı.
Özellikle o bir tane kalem müdürü var orada.
Hiç yakışmadı onlara hiç.
Kalem müdürü. Gelsin misafirperverliğin nasıl olduğunu burada görsünler. Biz centilmen taraftarız. Tamam mı? Her gelen deplasman takımı biz burada efendi gibi karşılamışızdır. Güle güle de göndermişizdir. Topçularımızdan ve taraftarımızdan şunu sesleniyoruz. Top, Devrek spor futbolcuları burada her türlü çirkinliği, çirkefliği yapabilir. Yapmaya da müsaitler. Ee, biz bunların e, şeyine gelmeyeceğiz, oyununa gelmeyeceğiz.
Takım destek.
Takım dedi, doksan dakika takımımızı destekleyeceğiz.
Takımın
Can konuşsam
Evet.
yanında olacağız.
biraz uzatmayın, kısa kısa.
Emniyet güçleri arkadaşlarımıza biz bugüne kadar hiçbir zaman yanlış harekette bulunmadık. Yani genç arkadaşlar da bulunmadı. Anladın mı? Biz her zaman sağduyulu olduk, saygılı olduk. Onlar sadece bizi son, son virajda, son dönem işte bize biraz sağduyulu davransınlar. Bu kadar. Başka bir şey istemiyoruz.
Can bir.
İnşallah başarılar diliyoruz takımımıza. Bu maçı da alacağız. Kayıpsız bu, bu haftayı da geçireceğiz.
İnşallah.
Sonra Silivri maçı kalıyor.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Meydanbaşı Caddesi'nde eğleneceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.